Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Brawl Stars'la ücretsiz olan yeni kostüm gelen Jessie'nin kostümünü alacağız. Hay kulta basmayacağım. Neye basabilirim? Boğumuzla basalım. Daha yeni çünkü. Yeni gelen, yeni gelen kostüm ben aldım arkadaşlar. Göstereyim size. Bu bölüm boğ kazacağız. Jessie, Jessie'yi, Jessie ile bir tane maç atacağız. Gördüğünüz gibi çok şekil bence. Arkadaşlar ben açmıştım zaten. Bir tane Jessie ile maç atacağız. Ondan sonra da işte Bo ile maç atmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda maç başladı. Aa, arkadaşlar çünkü çok sevildiği için arkadaşlar bu kostüm yeni geldiği için biz ikimiz olduk Jessie ile. Nasıl olduk ya? Hadi devam edelim. Bu ya ben senin seviyen düşük kostüm. Bu Jessie'nin kostümü yok. Gel buraya. Gel buraya. Gel abicim. Yeah. Dur arkadaşım bekleyeceğim arkadaşım. Bu onun daha çok gelmesi varmış. Gelmesine çok varmış. Ça ça ça. Şunu alalım bir ilk önce. Kim var? Alalım. Ça. Üçlü mü? İyi. Kim var bana tutacak? Varmış. <laughs> Kaç oldu? Uuu, tarda bak. Benim tarda bak. Vazgeçilmiyor. Tarı çok işe yaradı. Öldürmeyin be. Yeah. Be çok şekil öldürmedim mi? O benim üstüme atlarsa hiç şaşırmayın arkadaşlar. Gel lan buraya. Al. Gel lan buraya. E bu kadar basit yani. Bu kadar. Şimdi bu kasıyoruz. Böyle bir karakter işte arkadaşlar. Böyle bence iyi bir karakter. Şimdi bu boyla oynayalım. Bu çünkü bu aralar arkadaşlar çok kupa kasacağım. Çünkü bildiğiniz gibi kulüpte ben ilk beşe girmeyi düşünüyorum. İlk ilk üçe falan. Gelebilirsem tabii. Öyle onu düşünüyorum. O yüzden kupa kasacağım bu aralar çok. Lan bu kupada Mortis'i mi çıkartıldı lan? Gel lan buraya. Gel gel. Üstüne üstüne gitmeyeceğim ben. Tek hesaplaşma gitseydim keşke. Bu kupalarda tek hesaplaşmalar kolay, kolay oluyor. Gel abicim, öldün. Ben mi öldüm yoksa? Ölemem. Ölemem kardeşim. Ölemem. Senin orada olduğunu biliyor oraya.
Hayır ya. Ya ben niye adamın üstüne gittim? Bak öldün. Ya gitme gitme, öldün işte adamın. Ölmedin ha, helal olsun. Beni beklersen çok teşekkür ederim. Hadi hesaplaşma gideceğim, böyle olmaz. Bu adam birisi çıkacak. Gel lan. Mortis benden hızlı be. Uf, fena vursun. Öleceğim. Gel buraya lan. Yeah, Mortis helal. Kralsın. Bu, bu aralar işte çok kupa kasacağım. beş yüz oldu, hadi bakalım. Kupa eksilmeleri başlasın bu da. Hemen tek hesaplaşmaya açalım. Hesabımız bildiğiniz gibi çok az kupa, üç bin. Çok az değil. üç bin kupa az değil de neyse. Tamam mı? Sen kimsin? Üstüme gelirse hiç şaşırmayın. Gelmedi. Şimdi nereye atalım? Radar. Şuradan şuradan kesinlikle birisi geçecek kaçarken. Buraya koyalım. Ben niye adamın üstüne üstüne geldim? Huh, oh, çok korktum. Neyse biz kupaya kupa artmaya başlayalım. E, hep arkadaşlar Brawl Stars videoları izliyorum. Nasıl çok kupa kasabilirim yani. Nasıl profesyonel olabilirim diye. Hep izliyorum. Öyle saklana saklana. Birazcık öğreniyorum. Zaten öyle bir biliyorum da çok agresif oynuyorum. Ben üstüne üstüne gidiyorum ya arkadaşlar. Adamlar. O yüzden. Mesela videolarda hiç yük almıyorlardı. Mesela görev veriyor birisi. Bittin sen. Bittin sen, bittin. Sen bittin abicim. Sen bittin. Sen kimsin lan? Ö- öleceğim. Ona bak, hep bana veriyor. Ben onu almalıydım. Ben niye bu kadar korkak oynadım? Anam ha yandık. Vursana lan. Lan bu adam vurmuyor. Bak ölürsem var ya buradan çıldırırım. Ya! Ya ama ya buradan da ölemem. Ben niye adamın üstüne üstüne gidiyorum? sekiz kupa iyi ya yine de. Savaş topu. Şey kupasından. Diğer ödül avı falan. Ya. İyi ya. Ben niye öldüm ya? Niye çıldırdım bir de o kadar?
Çün çün çün. Hadi bakalım. Çün çün. Bu arada işte çok Brawl Stars oynayacağım. Kupa kasmam lazım çok. Daha videonun bitirmemize on iki dakikada bitiririz herhalde videoyu. Ça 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 vuracağım hepinize. Gel buraya adamım. İşte böyle adam olan. Orada iki var. Şu an gitmeyeceğim fazla fazla. Sizin kavganıza ben bir karışayım. Uğraştırma beni, öleceğim zaten. Al işte bu da geldi, yüzde yüz öleceğim. Eğiticiyiz babam. <laughs> Öldürmeyeceğim. <laughs> Altı rütbemiz oldu. Birazcık da Sprout kazalım artık. Sprout'u çok seviyorum ya. Oyunda da birazcık duvar var ya, bu bize idare eder. Şu anlık idare eder. Neden baktım diye soracak olursanız çok duvar olma, olmasaydı ben çift girecektim. Duvar varmış bayağı. Ben ne yaptım şimdi? Hui. Gelin bakalım. Sizi ben bir alayım. Tabii alabilirsem. Ölürüm lan ben bu adama. Ya! İlk beni niye öldürüyorsun? <laughs> Öldü adam. Niye ilk beni öldürüyorsun? Sonra başka. Ben El Primo ile çok iyi kasıyorum. Oraya görmediniz arkadaşlar. Birazcık konuşmayacağım çünkü konsantre olacağım. Döverim lan seni kutu. <laughs> Hemen. Ça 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 ça. Hemen şunu alayım da kutuları kırmak için alacağım. Şş bak. Baba bak, ayıp ayıp. Ayıp ayıp vallahi bak. Vurma bak büyüklerini.
Tamam, iki tane kutu yeter. Sen beni öldüreceksin lan. Öldürecek. Sen öldürme bari. Ya! Kupa kasamıyorum. Kulüpte ilk üçe girmeye çalışacağım tabii ki de. Üf, on bir bin kupa olmam lazım. Anam. Daha çok varmış be. Son maçımız. Bu arada altın bari almıştık biz. Gördüğünüz gibi. Bakalım altın bari ile ilk maç olursa. Tam on dört dakika olsa olsun. Ya da bu son maç olsun, altın Barley'i de tanıtalım sizlere. Ben Barley'lerin kostümlerini çok seviyorum. Seviyor musunuz? Bak iki Barley'iz. Şşt, o kutu benim. Bak döverim oğlum. Bak bak o kutu benim de. Benim hakkım. Sen git bir. Git. Git abicim. Orada bir nitsa. Canımı doldurmam lazım. Oraya yetişmez o. Olacak ki oradan. Ben sıkıştırdım adamı. Bana sana bozma lan. Nereden bakalım? Ama ya. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bildirim, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.